Ay kanka öyleydi ya. Kanka ya Merve çok kötü ya.
Nasıl kanka, çok iyi biri.
Kanka ya ben birisini aramam lazım.
Merve nasıl böyle bir şey yapar ya?
Kanka ya sana bir şey diyeceğim. Var ya bu Esra çok saf ya. Ben bunu yerim ya. Kanka ya çok güzel kulaklığı var. Onu almayı düşünüyorum.
Ya ben bir şeyler hazırlayayım.
Yok kanka gerek yok, ben yemeyeceğim.
Yok yok ben hazırlayayım.
Aa kızım iyi ki geldin ya, ben de seninle bir şey konuşacaktım.
Ne baba?
Kızım ya, senin şu arkadaşından hiç hoşlanmıyorum ya. Onunla bir daha görüşmesen, muhatap olmasan olur mu?
Baba ya saçmalama, Esma çok iyi, çok merhametli, çok güzel bir insan.
Sen nasıl istersen ama bana sorarsan görüşmeni istemiyorum.
Neyse ya.
Ya kızım ya, senin şu kulaklığın nerede ya? Getirsene takayım onu.
Tamam baba getireyim. Ya baba ya kulaklığımı bulamadım.
Bulamadın kızım ya. Bir arkadaşını görüntülü arasana, belki ondadır.
Ne alaka baba ya?
O zaman gel şuna bak bakayım ne alakaymış.
Baba ya bu ne?
E kızım şimdi anladın mı? İnsanoğluna güven olmaz.